Hangisine sırasıyla cevaplar verilmiştir diye soruluyor. İlk parçamızdaki konuya baktığımız zaman evet, çünkü son dönemlerde Türkiye sinema önemli bir çıkış yakaladı diye desteklemiş soruyu. Ee, ben onların dünya ölçeğinde sinemamızı iyi bir yere getireceklerine yürekten inanıyorum diyerek de bitirmiş. Demek ki sinemamız dünya ölçeğinde bir yere gelmiş mi, gelecek mi ya da yeri nedir diye sorulmuş. Bu tarz bir soru var. Dünya sineması etkisi altına almış mı Türkiye'yi bilmiyoruz. Yeni filmler içinde izlediği filmlerden bahsetmiyor. Sinema teknolojilerinden bahsetmiyor. A B C'yi eledik. Yeni sinema akımlarının ortaya çıkmasından bahsetmiyor. Türkiye'nin dünya sinemasındaki yerine atıfta bulunduğu için, dünya ölçeğinde bir sinema sektörü olduğunu belirttiği için Türk sineması dünyada söz sahibi olabilecek mi ifadesiyle bağlantı kurabiliriz. İkinci parçamızda şiirden bahsetmekte. Bizde şiir lise yıllarında otuzlu yaşlarda başlar, popülerdir, sevilir, okunur, yazılır. Herkes cebine birkaç şiir e, yetinir, şiir okumayı bırakır. Sonra ellili yaşlarında zaman zaman o şiirleri çıkarır, yeni yazılan şiirlere bakar. Zamanın değiştiği, eğilimlerin farklılaştığını hesaba katmadan başlar şiir öldü demeye. Oysa şiir ölmez, e, yok olmaz, sadece değişerek zamana ayak uydurur. Şiirin ölüp ölmediğine bağlantı kurulmuş. Şiirin ölmediğini iddia etmiş. Bu da bizi yine D'ye götürmekte mantıklı olarak doğru cevap D'dir.